Var. Evet arkadaşlar, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz.
Derlerse de on koyun kurbanım.
Az önce iş verisi falan demişti, geçirmiştin kapının önüne.
O yar benim derlerse on koyun kurbanım var.
Size büyük hanım var. Ankara'nın yeni bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman işte kaldıramıyorum yolları.
Zaman sarhoş oldum da
Ankara'nın bağlarda o şişli çıktı biraz ya.
yolları.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları.
Ne zaman sarhoş oldum kaldıramıyorum kolları.
Tünelleri unutmayın, her zaman senindir. Bağlarda büklüm büklüm geç o siktir.
Ne zaman sarhoş oldum kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum kaldıramıyorum kolları.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm.
Büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş kaldıramıyorum kolları.
Zaten buraya geçtiğimizden anlaşılır. Geç hocam, geç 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 geç. Hocam sen de geç, aferin.
Bağlarda büklüm büklüm yolları.
Ben seni geçeceğim hoç. Ben kamyonum, ilk benim geçmem lazım.
Sarhoş oldum.
Kaldıramıyorum yolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Tam bitti artık şarkı. Bayrağa karşı getir beni de yok ya. Oha, motor şanzıman patladı resmen arabanın ya. Radyoda bir şey yok ya. Aa bak çıktı.
Hedef alıp vursan da.
Uuu, Cüneyt Tek. Cüneyt Tek işte, Cüneyt. Dana ninni dana nana nana nana. Ben kimi dövecektim ya? Ben birini dövecektim. Adı Cüneyt'ti ama. Cüneyt Aa lan ben birini dövmeyecektim tamam.
Üçü yanlış biri doğru, hatalar deniz boyu.
Cüneyt benim aklıma bilmediğim bir isim geldi.
Gerçek mi bu yalan söyleyemem.
Buradan küçük bir çocukmuş ya. Burada yaşadı. Ardahan'da bugün hava yağmurlu kesin.
İki aşk arasındayım, affet beni Allah'ım.
Kesinlikle.
Bu gerçeği artık gizleyemem.
Oh, oh bacağım çok pis kaşınıyor. Çok kaşınıyor.
Dağlar denizi boyu, gerçek bu söyleyemem.
Oh. Allah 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 Allah. Ha, tamam 19 kilometre kalmış. Bir şey kalmamış zaten.
İki aşk arasındayım, affet beni Allah'ım.
Bugünkü Euro Truck bölümümüz de bitecek.
Bu gerçeği artık gizleyemem.
Serisi. Yani seri değil de bölüm.
Ninni nana ninni. Bugün Eskana'yla bitiriyoruz yine.
İçimde sessiz
Anam oha satayım.
evlilerde sever inkar etme dilim.
Oo. Oo dur gülüm, gülüm dur. Gülüm burada 40'la inilmez.
Yuvam
Şöyle ben şuradan geçeyim ya.
geçerim ne de onsuz
Ben her zaman kısaltmadan geçerim.
İçimde sessiz
Oha! Ya ben benim motor sikim ya. Ama 19 ana siktimin oyunu ya.
evlilerde
Gitsene o çocuk kamyonu. Kim, hangi hayvan oğlu hayvan bana bu yükü vermişse.
onsuz
Anasını ağlatacağım ben bir gündür.
çırpınan bir can.
Hocam doğru geç. Oo, menin en kaliteli şey geçti az önce.
Allah'ım sabrım sona vardı. Çırpınan bir can, iki yol ayrımı.
Anam anam. Bir sonraki videoya geçelim arkadaşlar.